Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önceki bölüm bize dolandıran adam bu kaleye girdi. Bir tane balçığa daha ihtiyacımız vardı. 8 tane var. Bir balçık topu alıp buradaki tavuk yerini kıracağız ve zaman doluyor. Ben bunu seçeyim ya. Tekrar konuşmak güzel olur. Ben bunu seviyorum.
Yapabilir misin?
Aa!
Olabilir tabii.
Vallahi şansı buldum ha. Elinde balçık topu var.
İnan ki geçerli bir açıklamam var. Çocuklar ne iş çeviriyorsanız ben de varım.
Teşekkürler Lucas. İşe yarar demiştim.
Bilemiyorum. Numara falan mı yapıyor yoksa?
Göreceğiz.
Lucas iyi ya. Diğerleri kötü.
Eşya yapma vakti geldi.
Lucas iyi gruptan. Biraz yatay koysaydın ya. Hepsini yan yana koydu bitti.
Tamamdır. İşte balçık bloğu. İğrenç.
Onu alayım ben.
Balçık bloğu iğrenç.
İşte tam buraya.
Her şey sana bağlı Jesse.
Beni kaldır.
<laughs> Ne güçlüymüş arkadaş. Bu kesin ya. Kesin slime bozulur. Bu atlasa zaten <laughs> Minecraft bozulur. Abi bir şey diyeceğim. Bunun Creeper maskesi yok muydu ya? Ne oldu diğer bölüm Creeper maskesi onun?
Tavuklarım, benim güzel tavuklarım. Gözlerinizi kapatın yoksa oyarlar.
Korkak.
İşte fırsatımız.
Tavuklardan çok korkuyor bu.
Hey!
Tavuklardan korkuyorsa tilki atsın. Tilki tavuklara saldırır. <laughs>
Nereye gitti?
Orada. Şu kapıdan gitti. Yakaladıktan sonra ne yapacağız?
İşte büyük sıkıntı burada.
Yapmanın milyonlarca yolu var.
Kibarca isteyelim.
Ama bu benim kavgam olmadığı için karar size ait.
İntikam. İntikam almayacağım. Bizi dolandırdı. Minecraft'ta öyle bir şey olsa ben kafayı yerdim de. Burası Minecraft hikaye modu.
Ya bize ait olan şeyi isteyeceğiz. Kısa, öz ve sevimli. Fena değil. Tamam mı?
Hazırız.
<laughs> Güzel olmuş mu? <laughs>
Görebildiniz mi?
Başka bir yoldan gitmiş olmalı.
Büyücü de şimdi geliyormuş üstlerine.
Bunlar da ne böyle?
Burası eski bir bodruma benziyor. Saklanmak için garip bir yer.
Hız iksiri, can iksiri.
Wither kafatasını burada bulacağımdan eminim.
Çoğunlukla hız ve can var burada.
Ama biz burada çalacak güzel şeyler bulmasak da çalabiliyoruz, değil mi?
Başka bir iksir bulup göremiyorum.
Axel, buraya bunun için gelmedik.
Kibarca isteyeceğiz demedim mi Axel?
Evet ama adam burada değilse nasıl soracağız ki? Bence bulduğumuzu alalım.
Kafatasını bulmaya odaklanalım, hırsızlığa değil.
Kimse de eğlenmeme izin vermiyor.
Aradığımız şeyi ne kadar hızlı bulursak buradan o kadar çabuk kurtuluruz.
Ah, şuna bak.
O güzel kılıç. Ama altın hızlı kırılır.
Çok ağır ve etkisiz.
Ama çok gösterişli. Alıyor musun? Ama hani etkisiz ve çok ağırdı?
Yine de işe yarayabilir. Ve ayrıca süper gösterişli. O taş kılıç hala sende değil mi?
Evet.
Abi ya, önceki bölüm biz bu kılıcı neden kasaba vermedik? Doğru bak, iyi davransaymışım ben bu
Bir şey buldun mu?
Şunu çalacağım ve şuna da dokunmak istiyorum.
kılıcı alacaktım ya. Altın kılıç çok güzeldi.
Oo, şuna bakar mısın?
Belki inanmayacaksın ama yemin ederim bununla ilgili bir rüya gördüm.
Al gitsin.
Pekala İksir, büyük bir adım attığımı biliyorum.
İksiri bırak.
Benimle eve gelmenden büyük onur duyarım.
Kesin bela alacağız. İksiri bırak diyeceğim.
Hadi Axel, bir işe yara ve gidip şu kafatasını bul.
İşe yarıyorum.
Hayır, şu an yapmanı istediğim şeyin tam olarak tersini yapıyorsun. İksirinin kaybolduğunu fark etmemesi imkansız.
İyi bir hırsız ardında iz bırakmaz. İşte oldu.
Tabii ya, kusursuz suç.
Arkadaşımız suçlu çıktı ya. <laughs>
Ruben, ipucu buldun mu? Ne oldu ahbap, koku mu alıyorsun?
İpi buldum, ucunu bulamadım. <laughs>
Orada bir şey mi var? Aferin Ruben.
Komut bloğu.
Nether'ın her yerinde vardı.
Peki ortadaki blok ne?
İlk kez böyle bir şey görüyorum. Diyorum ki biraz daha yakından bakayım.
Dokunma Olivia.
Wither ama ortasında komut bloğu.
Ama çok merak ettim.
Wither yaratacak.
Buraya tek bir amaçla geldim.
Kafayı da galiba bundan istedi.
Kafatasını bulmak.
Oo, zaten Wither çok güçlü. Arkadaşlarımla zor öldürüyoruz. Bir de komut bloğuyla siz hiç bulaşmayın.
Evet, bir iyi bir tuhaf haberim var. O kafatasını buldum ama...
Madem iki kafatası varmış, neden kendimi tehlikeye attım?
Belki de Ivor koleksiyoncudur ya da bir ödül avcısı.
Birkaç afiş yapmak için de topluyor olabilir tabii.
Burada neler döndüğünü biliyorum. Ruh kumu ve 3 Wither kafatası. Bu kesinlikle bir Wither tarifi.
Ama bir Wither. Yani...
Bilinen en kötü canavarlardan biri. Kafatasını bulmak için gelmiştik işte karşımızda.
Onu alıp buradan tüysek mi hala şansımız varken?
3 tane al. Üçünü de alın. <laughs>
Ya çocuklar.
Dağılın.
Bu dının sesi benden geldi bu arada. Sizden değil. Şimdiden söyleyeyim de. Yanlış anlama olmasın.
Beni tanıyor musun sen? Ya da dur. Beni gördüğüne şaşırdın mı? Yok, olmaz.
Benden kurtulabileceğini mi sandın? Bu çok daha iyi.
Dibinden bile geçtik. Yuh. Biraz etrafına baksa hepimizi görecekti. İşine çok baktı. <laughs> Domuz nerede? Hı. Hız iksirini bari düşürme.
O ses de ne?
1 mi 2 mi bunu da bilmiyoruz.
Kim var orada?
Ne kör adammış arkadaş. <laughs> Artık söyletti. Ovi'yi uyar.
Olivia dikkat!
Burada ne işin var? Ne gördün?
Onu rahat bırak.
Evet, geri çekil ahbap.
Böyle uyar değmedim ki.
Sen buraya mı geldin?
Direkt ses çıkarttı.
Yanına kâr kalır sandın değil mi?
Aksini kanıtlamaya geldik.
Ne yapmayı düşünüyorsunuz peki?
Burada ne yaptığını biliyoruz. Ruh kumu ve 3 Wither kafatası ha? Bir Wither inşa ediyorsun.
Aptal değil misin?
Hey, kimse arkadaşlarımla bu şekilde konuşamaz. Şimdi çeneni kapat yoksa karışma.
Yeter! Yeterince vaktimi harcadınız zaten.
Nereye gitti?
Kendi rızanızla gitmezseniz ben sizi memnuniyetle çıkartabilirim. Dostlarımıza çıkışı göster. Lütfen.
Biz bir şey yapıyor muyuz? Tüh be, bunlarda da bir şey yapmamıza izin verseymiş keşke oyun.
Ah, bu çok heyecan verici bir an. Ve şimdi Endercon tarihinde bir ilk gerçekleşti.
Hadi göstereceksen göster adama.
Size onu takdim etmekten gurur duyuyorum.
Taş koruyucuların kılıçlı olanı hadi.
Gabriel!
Ben buna eskiden Asgore diyordum. <laughs> Gabriel. İlk bölümlerde duymuşsunuzdur. Asgore diyordum ben buna. Asgore ama Undertale'den kral.
Herkes iyi mi?
Çocuklar, Lucas nerede?
Arkamdan geliyor sanıyordum.
Lucas'ı kaybettik.
Şimdi burada değilse olabileceği tek bir yer var. Yani hala orada.
Ivor bir demir goleme ve Wither inşa etmek için her şeye sahip. Onu böyle bir kalabalığın üzerine salarsa acele etmeliyiz.
Kaçın.
Şansımıza tüm zamanların en büyük savaşçısı da bu binada. Gabriel'den yardım isteyelim. Lucas'a yardım etmenin en mantıklı yolu.
Güçlüdür o. Umarım biraz daha dayanabilecek kadar güçlüdür.
Ben Gabriel'le konuşacağım. Gabriel çünkü çok güçlü.
Lucas'ı kurtarmak için Gabriel'i İhtiyacımız var. Ve aşağıdaki problemimizi halletmek için.
Hikaye değişiyor dedi.
Doğru olanı yapıyoruz Jesse. Lucas'ın biz yardım çağırana kadar o goleme dayanabilmesini umuyorum.
Hadi o zaman.
Partiye
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Yine diyorum. Önceki bölümde demiştim. Her bölümde diyorum. Yine 10 dakika oluyor. Bugünlük bu kadar. Oruç tutuyorsanız orucunuz kabul olsun. Herkese mutlu günler. Hoşça kalın. Bay bay.
Uğraşmak.